Gençler hepiniz tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok farklı bir challenge yapmaya karar verdim. Sürekli aynı videolar atmak istemiyorum sizlere. İlk bulduğum ilk iki silahla oyunu kazanacağım. Eğer oyunu kazanabilirsem sen de bu abine destek vermek için kanala abone olup bildirimleri açacaksın. Anlaştık mı? Şimdi bakalım neler yapabileceğiz. İnşallah güzel bir silah bulurum. Sıkıntı şurada, pompalı falan bulursam bayağı sorun. Ha, bu arada gençler tabanca falan sayılmıyor. Haberiniz olsun. Yani hafif makineli olur, tabanca olmaz, pompalı olur, AR olur. Tabanca dışında herhangi bir silah. İlk bulduğum ilk iki silahla oynayacağım bakalım. Arkada bir tane silah gördüm. Ne o? M200 çok iyi. M4. Oo. Şu an güzel gidiyoruz. Adamları almam lazım ama. Arkadaşına gidiyor. Güzel. Gayet güzel başladık. Oğlum nasıl bot bu? Bot bile ölmüyor ha. Bana bol bol 556 lazım ha. Bana var ya bir sürü 556 lazım. Şu çantayı ver bana. Bir tane daha bot gördüm, onu da aldım. Bot şunlar herhalde. Bot bot gençler. Sıkıntı yok bot. Birisi mi sıktı? Şu 556'yı da ver ya. Devam. Devam devam devam. Hayır, buraya girme. Abi şu red zone'u var ya bir kere vermesin şaşırırım ha. Red zone'u sürekli buraya veriyor abi. Granus tarafı büyük ihtimalle doludur diye tahmin ediyorum. Adam vardır herhalde. Adamlar beni görmeden... Aynen adam var.
Bunlar takım bu arada. Gördün adamı. Araba geldi lan. Bunlar beni darlayacak. Bunlar nereden gelir ki? Gördüm biri kaya arkası. Oynuyor diğerlerine doğru. Keşke bu tarafa oynasalar da ben de vurabilsem buradan ya. Abi adam direkt hazırda bekliyor. Bunlara çıkarmak çok mantıksız olur gençler. Aa, birini bayılttı bak. Birini bayılttım orada. Onları hızlıca oynamak istiyorum. Burayı bitirmem lazım hızlıca. Oo, burada takım var. Abi öl artık, kurban olayım. Gençler bu silahlarla oynamak zorundayım. Arkada da var. Önde de var. Abi her yerde adam var. Şurada bot vardı ya, alamadım ya, içimde kaldı yemin ediyorum. Neyse sıkıntı yok ya, bunları oynarım. Var ya şu M24'ü bir alabilsem. İşte sözüm var, iddiam var, o yüzden alamıyorum. Aşağıda mı o? Abi arkadan adam gelecek ya. Adam var arkamda.
Çok fena darlıyor beni. Arkamda adam var. Kaç tane bomba attı var ya. Bilmiyorum 20 leş yapabilir miyim? Ama yapamasam da sıkıntı yok yani. Bence maç gayet güzel geçiyor gençler. Hani bir like hak ettim yani. Bir like hak ettim kardeşim yani. Canını yerim, hadi bakayım at like'ını hemen göreyim. Neredesin kardeşim? Neredesin canım? Bak güzel kardeşim, seninle anlaşabiliriz. Aha. Geliyorum, bekle bekle. Vurmayın birbirinizi. Bana 556 ver abi. Şu enerjiyi basayım. 2 dakika bekle, kurban olayım. O drone'u da alacağım. Onu da alacağım. Gel. Al onu. Abi niye almıyorsun? Alma, istemiyorum. Bu önümdeki adamlar yarım saattir bana sıkan adamlar büyük ihtimalle. Da bunlar nerede oğlum? Abi diğerini gördüm bu arada. Açıktan koşuyor. Önümdekileri oynamam lazım benim önce. Ya 3x'i aslında güzel. Oo. Gençler fena sıkıştım ya. Çok psikopat gibi tarıyor adamlar. Ben buradan nasıl kaçacağım bilmiyorum. Tepeye çıkarsam ne olur? Buraya çıkarsam avantajlı olur muyum? Abi sağda da var. Bak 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 bak. Çıkar kardeşim, neredesin? Senin oradan çıkman gerekiyor abi. VS'si var onun. Abi sağımdaki adam ne oldu acaba ya? Sen nasıl düşmedin? Bana söylesene bir, sen nasıl düşmedin?
O adam nasıl düşmedi gençler? Bana bir söyleyin Allah için ya. Abi adam o kadar yedi ki canı yok onun ya. Hasarımı çok merak ediyorum bu arada. Ama ben kafaya koydum, inat yaptım. Bu oyun win'i alacağım. Nerede bunlar? Sen oradan çıkman lazım artık. Alanı verdi ya. Ha gördüm adamı. Bak adam burada. Onun kask geriye gitmişti en son. Abi çaldılar killeri ya. Ula var ya. Oynayacağım artık ya. Çaldılar killeri abi. Güzelim killer gitti ya. Senin canın yok biliyorsun değil mi? Geçmiş olsun. Gençler ne yazık ki orada killleri kaçırdım ama gayet güzel bir oyun. Gel hasara gel. Abi 26 kişilik hasar vermişim. Kurban olayım. Daha ne yapayım la?